Nilsani'nin videosunu Türk takipçilerine erişime kapatması soru işareti. Evet, doğrudur arkadaşlar. Aslında ben de bazı videolarımı Türkiye'den erişime kapattım. Benim nedenlerim Nil'inkinden birazcık daha farklı. Ve Nil'in de böyle hani bir Türkçe içerik ürettiği bir kanal olmadığı için onunla da konuştum. Ama Nil'e bir de çok fazla Türkiye'den yorum geliyordu. Aslında yorum, ben mesela yorumların bazılarını okuyordum. E, yaşı birazcık daha küçük insanlardan geliyordu. Ama yani çok kibar şeyler değildi. Mesela Nil'e sürekli ablam burnunu yaptırdı, ne güzel oldu. Senin de burnun yapılsa aslında dört dörtlük olursun. Yani bunlar aslında iyi şeyler değil. Bir kere Nil mesela şey diyordu. Abi benim burnumda hiçbir sorunum yoktu. Hiçbir sıkıntım yoktu. Ama bana o kadar çok yorum geldi ki Türkiye'den. Abi burnunu yaptırsana, şunu yaptırsana. Ben kendi kendime böyle bir şaşırdım. Böyle aynaya bakınca gerçekten aa, acaba çirkin mi ya? Hani bu şeye kapıldım. Halbuki öyle yorumlar gelmese benim ilk başta hiçbir sorunum yoktu. Ve Nil de daha teenager, yani başka insanların düşüncelerinin aslında onu etkileyeceği en hassas yıllarını yaşıyor. Ve mesela Nil şeye de çok üzülüyordu. Mesela bir, ne videosunu kaldırmıştı? İşte lisede bir gün videosu mesela çok patlamıştı. Bir sürü de Türk yorum gelmişti ve herkes böyle hani bazıları imrenerek, imrenme tonuyla yorum bıraksa da ay abi keşke bizim de okul hayatımız böyle olsaydı Türkiye'de. Hani böyle yorumlar olsa da bazıları gerçekten insanın canını yakacak ve yani Nil'e linç geliyordu ama insanlar kendi hayatından, kendi yaşadığı ülkeden, kendi eğitim sisteminden mutsuz olduğu için gidip bunu Nil'e yansıtıyorlardı. Abi Nil ne yapsın? Yani Türkiye'nin eğitim sistemini Nil değiştiremez ki. Kendi gününü çekmiş kız, orada içerik üretmiş, komik bir şekilde editlemiş, arkadaşlarıyla zaman geçirmiş, onu paylaşmaya çalışıyor. Ve böyle çok abuk subuk yerlerden ona sürekli böyle bir iğne sokmak, bıçak sokmak, ne, ne, nasıl derseniz. Hani böyle bir şey vardı. Bu sefer dedi ki yani ben videolarımı yabancı insanlar izlesin istiyorum. Çünkü bana o kadar çok kötü yorum geliyor ki hani aralarından iyileri de var ama sırf o iyileri tutacağım diye o kötülerin hepsinin onun omuzlarına binmesine pek değmez. Bu da onun kişisel bir kararı. Yani onun kendi psikolojisini, kendisi için hangi kararın doğru olacağına en iyi o karar verir. O yüzden öyle bir karar verdi ve bence de saygı duyulmalı. Çünkü çok genç ve benim kardeşim. Yani hiç kimsenin yorumlarının onu aşağı çekmesini istemem. E çünkü benim için en önemlisi onun iyiliği, onun mutluluğu ve onun için de en iyi şey onun iyiliği ve onun mutluluğu. Yani dünyaya misyoner olarak hani herkese ben YouTube videosu çekeceğim işte. Öyle bir amacı, bir saçmalık, öyle bir şey yok. Herkes kendi istediğini yapabilir ve o da böyle bir karar verdi. O yüzden arkasındayız arkadaşlar. Tam da şimdi şeye de gidecek, üniversiteye falan da gidecek. Hani birazcık daha zor dönemlerden de geçecek. O zor dönemlerin üzerine bir de böyle şeyleri umursamaması gereken bir dönemden geçiyor bence. O yüzden hayırlısı artık, ne diyelim.